Aylardır istediğim video yapıyoruz. Kedi çıktı. Kedi gidebilir misin? Kedi kaçtı sana. Kedi de intihar ediyorum lan ben dedi. Bir parlaklık olmazsa olmuyor mu? Işığı kapatsana abi. O zaman göremezsiniz. Çok rahat görünüyor lan. Baba ne oluyor şu an?
Dökülüyor.
Hani dolu yağacaktı? Yağmıyor.
Bir bak seyret biraz.
Anam.
<laughs> Fotoğraf çektiler abi aslan.
Ne?
Flaş açmışlar flaşı.
Gerçekten mi?
Fotoğraf çektiler ha. Gel gel seyret gel fotoğraf fotoğraf.
Gözümün önünde bir... Baba video çekiyorum.
Gel fotoğrafını çeksin.
Baba video çekiyorum. Dur. Şimdi geçiyoruz ama Minecraft. Video geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Geçelim. Oh lan burası neresi? Acaba burası neresi? Aa, oğlum. Şunlar ya. Burası neresi ya? Ya bu ne? Lan. E golem biliyor. Aga. Kafamı takabiliyor muyum? Tamam. Sahte sonuç. Garip. Burada ne var? Önce kitabı. Tamam böyle zaten özür yanlışlıkla açtım. Böyle. Yani bu ne hiç anlamadım. Alıç verseniz var ya. Zombi biliyor mu? Ne blok varmış. Burası neresi? Neyse bir demirleri kazalım. Ne çıkacak acaba? Ne bir şey çıkmadı. Ya neden yerin altına? Garip. Zırh yapabiliriz. Gelmedi bize. Bunların hepsini yapsak yeter.
Amaç galiba zombileri öldürmek. Arkasına hiç bakmayacağım valla. Şeytan şeyler çıkar. Ama birazcık da olsa yani taş kıracağım. Nereden kırsak? Şuraya da. Şuraya ne yapacağım? Dokuz tane yeter. Sekiz tane yeter değil mi? Ben dokuz tane yapmak istedim. Ama burada neden yaptım ki? Evime getir. Köyler evime gelebilir. Kırmızıya da evin önüne. Böyle koyalım. Bunu nereye pişireceğiz? Hiç düşünmedim. Ne kırabilirim? Allah. Ne? Ne kıracağız lan? Şurada altın yerinde merdiven var. Merdiven biraz tam da üç tane zaten. Muzlarım da çoğalıyor. Zaten bir kazma yapıp geçeceğiz. İnşallah merdiven odun olduğu için yoruluyordur. <clears throat> Oh be. Ay çok iyi.
Hadi oğlum kapat.
Ne?
Maç var ya.
Aldım.
Neler maç?
Şöyle ben şu zombileri mi öldürsem? Ha, fikrim var. Neden üstüne atlıyor mu? Neyse atlayayım boşver. Elmaslar şey yaparım diyorum.
Oğlum şu karşı annenin yanına geçsene. Uzanmam lazım sistem abi.
Ama oğlum bir tane daha pişiyor. Hı. Çok iyi. Böyle pişsin sonsuza kadar. Sonra yani hadi lan ben mal mıyım derim. Bir sorunumuz da var. Çubuk. Çubuğumuz da yok. Bunları şöyle öldüreceğim. Bir çubuğumuz. Bir yukarı çıksak ne olur lan? Şurada zaten bir şey.
Sanki sonsuza kadar giden bir yol var. Hadi lan sabah. Gece oldu. Yukarı gideceğim. Hadi hadi. Durun. Bu ne oğlum, ben burayı ne yapayım? Burası normal bir yer aslında ama. Bilmiyorum ya. Kim yaptı? Kim kurdu? Gerçekten bilmiyorum. Ya gizlice neden yapıyor? Direkt geçeyim. Bak. Ya gece mi sabah olmuş. <clears throat> Şimdi bir de geri inmesi var lan bunun. Tüh, bunu düşünseydim yapmazdım. Bunun şeyi nerede lan? Nerede? Hadi sunucu sattı. Nerede? Lan? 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 Ne oldu oğlum buraya? Tüh. Nereden geliyor? Ben korkuyorum vallahi. Kapatayım şöyle. Hiç belli olmuyor, ben kapatmadım. Sunucu sahibi falan gelir. Yok daha ne? Sattı sunucu zaten, ne sunucu sahibi ya. Son bir tane demir kırsam gider mi? Önce yapayım yapasam. Şimdi. Oh be senden kurtuldum. Uy. Demir kazmamı yapıyor. Çok iyi lan. Bura nere oğlum? Gerçekten sahte sunucu yani. Aşağıda manşet var yani. Tövbe tövbe. Ben diyorum bu kim ya?
Lan bu şeyde ne kadar yediğimizde?
Birazcık sıkışmıştım.
Ne aşkım?
Ek şey yemiştik ya.
Ne yemiştik?
Bir balta yok.
Kruvasan.
Çok iyi. Keyifli.
Ne oldu ki?
Yemek istemiyor. dört yüz kırk lira.
Sizi bitirmeden önce bana odun gerekiyor. Kalkın yaptım ha. Ben sizin işinizi bitireceğim. Bakın nasıl. Tatlıyım. Allah Allah Allah. Ya var ya Allah ya. Ölür ölür ölür. Allah'ım sen. Hayır küçük zombi. Ya. Zaten zombi yok. Hayır zaten. Yuh. Bütün madenleri kazayım bari. Şu zombi görevimi başardım ama. Yine de altın gerekiyor.
Hadi aşkım. Bir tane yiyoruz. Acı bir şey şey. Ey bak kruvasan şöyle cevizli mis gibi ne sarar. Şşş. Değil mi?
Evet, alabilirsin.
Seversin sen. Ne?
Üstüne dondurma da al.
O neden diyor anne? Baba sen neden almıyorsun?
Ne kız oğlum?
Sen neden almıyorsun?
Önce benim aklıma geldi. Anne söyleseydi ben alırdım.
Tamam
Ben önce anneye ben söyledim.
Tamam baba. Git bana PlayStation yüz al.
Tamam sen git al ya.
İlk ben söyledim, sen alıyorsun.
Git al. Şimdi.
<laughs> Sahte sunucuyu da kırıyorum. Hatta burası benim yerim. Yıkacağım lan burayı.
Ablana da süt Nuriye al aşkım. Şş, bayağıdır gelmiyor zaten. Şş. Aşkım.
Yıkıyorum oğlum burayı.
Şş.
Dağları da yıkıyorum.
Aşkım. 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 Beni sevmiyorsun değil mi sen? Aşkım. Dinlemiyorsun bile beni. Aşkım.
Hayır ya.
Kendi evimin dışında her yeri mahvettim.
Ya onları da al, ıslanmasın hadi aşkım.
Ben bütün koydum bütün zombileri.
Dönüşte. Aşkım.
Gel lan.
Aşkım.
Tamam.
Gelin oğlum, kaçamazsınız benden.
En azından tamam dedin yapmasam bile en azından tamam demiş oldum.
Gel lan buraya. Ama sen işin değil.
Ya da sen de öleceksin. Boşuna öldürtme. Lan yürü git. Oğlum sen şu. Aa, kendimi yeni gösterdim işte. Neyse şöyle kapatayım. Cam silmeyecek. Camları kırdım diyor. Buraya da arabadan gidelim. Bu evin içinden geçeceğim. Aa, demir çıktı şansa bak. Alalım. Oha, adam daha var. Son kez manşette öleceğim. Umarım beğenmişsiniz. Videoya like atmayı unutmayın. Ben gerçekten dört gün bunu yapmak için uğraştım. Oğlum bu demir neden bitmiyor böyle? on iki demir çıktı bir demirde de. Manşette de kendimi öldürüyorum. Ve kazandım çünkü manşet vardı. Manşette de iskelet öldü. Yallah. Bir kalp. Manşette gezmiş. Neyse ben manşette kendimi öldürürüm. Gel Creeper. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Creeper'la birlikte oyunu bitirdik.